BDW serimizin yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün yine gerekli itemlerimizi taktık. Şöyle hepsini göstereyim. 10 tane var flash'ımızı basalım ve BDW'mizin başlamasını bekleyelim. BDW'miz başladı. Şimdi burada bekleyeceğim herkese SV dağıtmak için. Şunu da sol üst köşeye çekeceğim yine. Şurada bir yeni doğma süresinin geçmesini bekleyelim. Herkese bir SV'sini atalım. Arkadaş bize de SV attı. Şurayı da sağ üste çekelim. Şu an BDW için tamamen hazırız. İtemlerimizi de tekrar kontrol ediyorum. Bir yanlışlık yapmamışız. Şu fazla öne çıkan arkadaşı bir kesmeye çalışalım bakalım. Çok güzel kill çıkardık. Defansımızı basmayı unuttuğum için biraz fazla hasar yemişim. Şöyle kendimize bir kür alalım. Defansımızı tekrardan basalım. Aslında gayet güzel geçiyor BDW. Bizim adımıza. Şu takımla beraber oynayalım. Tek başımıza kill alamadık çünkü denedim. Şunu da keselim. Bir tane şuradaki pres kaldı sadece aşağı inenlerden. Çok güzel, onu da hallettik. <clears throat> Şimdi aşağı inmelerini bekleyeceğiz. Bu arada biri inmiş bile. Hatta kill de çıkarmayı başardı. Helal olsun. Şöyle kendimize bir kür alalım. Şimdi bir şu tarafı kontrol edeceğim inen var mı diye. Maalesef bu taraftan inen yok. Şöyle geri çıkıp karşı takımın aşağı inmesini bekleyelim. Bu arada da altarı götürüyor bizimkiler galiba karşı takım aşağı inmediği için. Şöyle karşı takımdan 1-2 inen var. Bir tane de loop atacağım. Görünmez bir asas vardı çünkü. Kendimize bir kür alacağım. Defansımızı basıp ilerleyeceğim. Ve şurada inen preste güzel bir atak yapacağım. Çok güzel, onu kestik bile. Bunu da hallettik.
Bakalım başka inen olacak mı? İnen yok gibi görünüyor. Karşı takımda 5 kişi kalmış. Şöyle bir inen görüyorum. Hemen onu kesmek üzere ilerleyelim. Görünmez bir asas vardı aslında ama bizi kesemeyeceğini anladı herhalde. Çünkü doğru düzgün hasar yemiyoruz. Ama defans kırma geldiği gibi doğru düzgün hasar yemeye başlıyoruz tabii ki. Neyse ki canımızı kurtarabildik. Şimdi şu asası bir halledelim. Çok güzel aradan çıkardık hemen. NP'mizi de yine kasmaya devam ediyoruz. 11K 548 NP'miz olmuş. Ve şimdi birilerinin inmesini bekleyeceğiz yine. İnen birileri var. Hemen keselim. Şu öbürünün de keselim hemen. Kendine kür alırken öldü bile zaten. Karşı takım 2 kişi kalmış. İndikleri de yok gibi görünüyor. Bir sonraki altarı götürdüğümüzde zaten artık onlar da atılacaklardır. Bu arada buradan indiler. Şöyle kürümüzü hazırda bekletelim. Çok güzel bir şekilde kürümüzü aldık. Şu arkadaşı bir keselim. Çok da iyi vuruyoruz. Bunu o kadar iyi vuramıyoruz ama yine de 2 kişi 3 kişi artık halledeceğiz. Bu tarafa kaçar diye bu tarafa doğru oynadım ama bu tarafa kaçmadı. Şöyle şuradan gidelim. Ölmüş bile zaten. Şimdi tekrardan birilerinin inmesini bekleyelim. Buradan yine birileri inmiş. Ben kontrol ediyordum. Şu presti hemen bir indirelim. Gayet güzel bir şekilde indirdik. Bakalım asasları inecek mi acaba? Şöyle bir loop atayım. Belki görünmez bir şekilde iner. Maalesef bu arkadaşların indikleri yok. Bizim de beklemekten başka yapacağımız bir şey yok. Zaten altarı takımımız götürüyor. Elinize sağlık yazmışlar. Biz de elinize sağlık yazalım. Şu arkadaşa bir yazayım. Altarımızı da götürsünler ve BDW'miz bitsin. Bu arada inenler var. Kendimize bir kür alalım. Ve arkadaşı halledelim. Zaten hasarımız çok yüksek olduğu için kolayca halledebiliyoruz.
Şu arkadaş da inmiş. Bunu da bir bitmeden keselim diyecektim. Bitti bile. Bugün de yine kırmızı kutumuzu aldık. Güzel de PK'mızı attık. NP'miz neredeyse 12K'ya dayandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.